Merhaba arkadaşlar, ben Didim Marka Emlak Grup'tan Ömer. Bugün sizlere Didim merkezi bir konumda üç artı bir full eşyalı, ön cephe, çok geniş balkonlu, asansörlü, otoparklı dairemizin tanıtımını yapacağız. Hemen asansörümüz buradadır arkadaşlar. Otoparkımıza da hemen aşağıdan geçiyoruz. Arkadaşlar evimiz oldukça geniş, eşyaları ultra lüks eşyalar mevcut evimizde, her şeyi var. Yani valizinizi alıp hemen yaşayabileceğiniz bir ev. Girişimiz, koridorumuz L şeklinde arkadaşlar. Bir adet tuvalet ve banyomuz var. Karşımda geniş bir salonumuz var. Bakın arkadaşlar, eşyaları harika görünüyor. Spot led ışıkları mevcut. Ayrı mutfak. Oldukça güzel bir ev. Hiçbir şeyle uğraşmayacaksınız. Direkt hemen valizinizi alıp gelip yerleşeceksiniz arkadaşlar. Sol tarafımda mutfağımız ayrıdır arkadaşlar. Dediğimiz gibi mutfak malzemelerimizin hepsi mevcuttur. Biraz dağınık görebilirsiniz. Sadece cam gibi parçalar vardır. Mutfak ve giriş koridorumuz granit arkadaşlar. Odalarımız parkedir. Karşımda geniş bir yatak odası mevcut. Hemen hemen her odasında klima var zaten. Hemen bütün odasında daha doğrusu klima var. Bütün odalarımızda merkezi uydu sistemimizde bu şekilde mevcuttur. Perdelerimiz harika görünüyor. Spotlight ışıklarımız güzel görünüyor. Yatağımız oldukça büyük duruyor. Sağ tarafımda ise başka bir yatak odamız daha mevcuttur arkadaşlar. Evimiz sıfırdır. Kapılarımız güzel. Renk uyumu oldukça güzeldir arkadaşlar. Sol tarafımda ise tuvaletimiz mevcut. Güzel bir tuvaletimiz var. Demir döküm termosifonu mevcuttur. Hilton kullanılmış camlı arkadaşlar. Şu şekilde açabiliriz. Gösterelim sizlere. Duşakabinimiz de oldukça geniş duruyor arkadaşlar. Tabi kameralarda ister istemez gözünüze küçük gelebilir. Gerçekten geldiğiniz zaman büyük olduğunun farkına varacaksınız. Bölge olarak güzel bir bölgedeyiz. Merkezi bir bölgedeyiz. Çarşıya, pazara, bakkala, markete, alışveriş yerlerine yürüme mesafesinde, çevresinde her şey mevcuttur arkadaşlar. Çarşamba pazarına yakın bir konumdayız. Fiyatımız açıklamalar ve ilan başlığında olacaktır. Kredi kullanımına, kullanımına açıktır arkadaşlar. Şimdi geniş balkonumuzu göstereceğim sizlere. Balkonumuz harika, devasal. Bakın, balkonumuz güzel.
Ve tabii en önemlisi deniz manzaramız da mevcuttur arkadaşlar. Hiç önümüzün kapanma şeyi yok, riski yok. Çünkü önümüz park ve yol. Bu şekilde yol olacak arkadaşlar. Bu arada otoparkımızın girişi de hemen burada. Araçlarımız hemen bu yoldan girecekler. Binamızın altında komple şehir manzaralı arkadaşlar. Bakın görüntü harika. Önümüzün kapanma riski yok. Kültür merkezine yakın bir konumdayız. Daha detaylı bilgi ve randevu için telefon açabilirsiniz. Ben Marka Emlak Grup'tan Ömer. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bu arada balkonumuza buradan da çıkış var arkadaşlar. Ben halıya basmak istemiyorum. Sizler için kirlenmesin diye. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Teşekkür ederim. Saygılar. Hoşça kalın. Görüntülü diyafonumuz da mevcuttur arkadaşlar.